Telefon açılan CHP Genel Başkan Yardımcısı Sayın Faruk Loğoğlu şu anda Ankara stüdyomuzda konuğumuz. Sayın Loğoğlu, hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk Sayın Hanım.
Sağ olun. Efendim, geçtiğimiz günlerde de yine Başbakan Erdoğan isminizi vermeden daha sonra siz yazılı açıklamayla netleştirmiştiniz. Özellikle bu bilgilendirme, çözüm sürecinin içeriğine dair bilgilendirmede sizinle bir temas kurulduğu ve bu bilgilendirmenin sağlanamadığı noktasında kamuoyunun geldiği bir çıta var zaten. Dün Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay'ın yeniden sizi aradığını öğrendik. Bugün sabah sizinle yaptığımız görüşmede de sizin de kendisini iki sefer aradığınızı ve ulaşamadığınızı biliyoruz. Bir telefon görüşmesi acaba oldu mu, bir temas oldu mu? Çünkü bunun hemen ardından Grup Başkan Vekiliniz Sayın Hamza Çebi biz üye vermiyoruz dedi. İktidarla bunun öncesinde sonrasında bir temas sağlandı mı? Öncelikle bunu soralım efendim.
<clears throat> Evet, Sayın Beşir Atalay beni aradı. Buraya gelmeden bir yarım saat veya 45 dakika önce kendisiyle kısa bir görüşme yaptık. Gayet olumlu. Ben kendilerini yıllardır tanırım bakanlık döneminden. Benim de Washington'da görev yaptığım dönemden. Aramızda gayet güzel bir atmosfer, ilişki vardır. Kendisi bu Marmara Bölgesi milletvekilleriyle yapılan toplantıda olduğu için daha erken dönemediğini söyledi. Görüşmemiz de yeni bir, yani son gelişmeler hakkında bir bilgi vermedi. Bir soru da o bağlamda sormadı. Görüşmemiz daha çok Sayın Meclis Başkanımız Cemil Çiçek'in daveti üzerine yaptığımız ilk görüşmenin bir devamı olarak beni aradığını belirtti. Ben de kendisine o görüşmede gündeme gelen konularda bir yeni bir katkımız şu an itibariyle olamayacağını, zaten araya çok önemli Akil İnsanlar Grubu, hükümetin Mecliste Araştırma Komisyonu oluşturulması önerisi gibi gelişmelerin girdiğini söyledim. O şekilde bitti. Kısa bir görüşmeydi. Yani bir teklifte şunu yapalım, bunu yapalım şeklinde bu görüşmede gündeme yeni bir şey gelmedi.
Loğoğlu, efendim, bu özellikle Sayın Hamza Çebi'nin partinizin tavrını netleştirdiği basın toplantısı ardından gerçekleşen bir görüşme olduğu için de sormak istiyorum. Anlaşıldığı kadarıyla Başbakan Yardımcısı Sayın Atalay buna dair herhangi bir yorumda da bulunmadı. Çünkü az önce aktardığımız açıklamalarında, beyanatlarında kabineden önemli isimlerin bir başka Başbakan Yardımcısı Sayın Bozdağ bu fevkalade yanlış bir tutum dedi. Bakan Ergün keşke olsaydı CHP'de dedi, MHP ile birlikte. Buna dair bir temenni, telkin, bir yorum paylaşıldı mı acaba?
Hayır, Sayın Atalay'la yaptığım görüşmede bu konularda hiçbir telkin, hiçbir görüş, beklenti bana ifade edilmedi. Dediğim gibi çok kısa bir görüşme ve belirttiğim çerçeve ve sınırlar içinde kalan bir görüşme oldu. Ve bu görüşme sizin de biraz önce belirttiğiniz gibi Sayın Hamza Çepi'nin, Grup Başkan Vekilimizin yaptığı açıklamalardan sonra oldu. Dolayısıyla yani onunla ilgisi olsaydı herhalde Sayın Atalay bir şeyler söylerdi ama söylemedi. Şimdi biraz başa dönelim. Cumhuriyet Halk Partisi hatırlarsanız bir öneride bulunmuştu Sayın Başbakan'a ve AKP Adalet ve Kalkınma Partisi Başkanı sıfatıyla. Bizim önerimiz mecliste bir komisyon kurulsun. 4 siyasi partinin ikişer üyesinden oluşacak. Bir de meclis dışında bir akil insanlar grubu kurulsun dedik. Meclis dışında. Çünkü bunu da tartışma konusu yaptılar. Hem Sayın Meclis Başkanı hem eski Meclis Başkanı, efendim bu olmaz. Meclis çatısı altında böyle bir şey kurulamaz. Biz meclis çatısı altında kurulsun demedik. Meclis çatısı dışında ama meclisteki komisyona bilgi vermek üzere ve yine meclisteki 4 siyasi partinin önereceği üçer isimden oluşacak, toplam 12 kişiden oluşacak bir akil insanlar grubu oluşturulsun dedik. Şimdi belki bu konuyu aydınlatmak kamuoyumuz açısından önemli. Çünkü sürekli şu algı var. Cumhuriyet Halk Partisi hep karşı çıkıyor. Değil efendim. Onu kısaca anlatmak istiyorum. Bizim her iki önerimizi de hükümet aldı. Hem Toplumsal Mutabakat Komisyonu, Meclis Komisyonu önerimizi, hem Akil İnsanlar Grubu önerimizi, ama bunu temel amacından saptırarak bambaşka bir noktaya getirdi. Akil İnsanlar Grubu hükümetin oluşturmakta olduğu, hükümetin belirlediği kişilerden oluşan, hükümetin belirlediği görevi yerine getirecek olan, görev süresi hükümet tarafından belirlenen bir akil insanlar grubu. Bizim önerimiz meclisteki siyasi partilerin önereceği kişilerden oluşacak, öneri ve düşüncelerini meclis komisyonuna getirecek, hükümete değil meclis komisyonuna getirecek bir grup oluşturulması idi. Şimdi önümüzdeki bir ay Türkiye bu akil insanlar, yani AKP hükümetin oluşturduğu akil insanlar grubunun söyledikleri, yaptıkları şeyle bir böyle sahne olayı gibi Türk kamuoyu bununla meşgul edilecek. Bu Türk kamuoyuna saygısızlıktır. Bu Türk kamuoyunu avutmaya yönelik bir girişimdir. Ha neyi paylaşacak bu akil insanlar grubu Türk kamuoyuyla?
Ne söylendi ki Türk kamuoyuna hükümet tarafından hükümetin yapamadığı işi bu akil insanlar grubu yapacak? Bizim kaygımız bu bir gösteridir. Bu gösteri bir ay sürecektir. Bir ay süresince de hükümet PKK ile yaptığı pazarlığın ince ayarlarını iyice bağlayacaktır. Ondan sonra efendim işte buraya geldik diye yeni bir aşamaya gelmiş olacağız.
Şunu danışabilir miyim?
Eğer izin verirseniz bir de buyurun.
Çok özür dilerim. Şimdi hemen diğer konuya geçmek istiyorum. Çünkü burada Sayın Başbakan Erdoğan'ın yapmış olduğu, isminizi zikretmeden az önce de söyledim, yapmış olduğu bir çıkış vardı. Bilgilendirmek, sürecin içine dair hep bir şeffaflık talebi vardı CHP Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu'nun. Bu noktada biz işte bir araya geliyordu arkadaşlarımız, işte olmadı dendi. Şimdi anlıyoruz ki çok kısa da olsa bir telefon görüşmesiyle bir temas sağlandı. Sizin ortaya koyduğunuz tavırdan bugün AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Sayın Hüseyin Çelik de Sayın Kılıçdaroğlu'nun bilgilendirilmedikleri yönündeki o beyanatları için çok şeffaf yürüyor zaten süreç yanıtını verdi. Sayın Atalay'la görüşmenizden bundan sonrasına dair de bir ana muhalefet iktidar bilgilendirme, en azından bir görüşmesinin olmayacağı sonucunu mu çıkarmak gerekiyor? Yani şu anda süreçte adımları atıyor iktidar. Biz de buna başka yönlerde önerilerde bulunmuştuk. Artık orada dikkate alınmadığımız için dışına çekiliyoruz tavrı mı takınıyorsunuz? Bunu mu anlamalıyız efendim?
Biz hiçbir şeyin dışına çekiliyoruz tavrı takınmıyoruz. Hayati bir konu, toplumsal bir konu. Biz şiddetin sona ermesi, terörün bitirilmesi ve Kürt meselesinin çözümü için bunun için en fazla gayret gösteren partiyiz. Fakat bu işin doğru yapılması lazım. Biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir komisyon kurulsun derken şimdi AKP'nin yapmaya çalıştığı gibi meclisi hükümete ortak etmek ama meclisi bypass ederek, yani önerdikleri araştırma komisyonu, Sayın Hamza Çebi de ifade etti, anayasanın 98. maddesine aykırı. Nedir 98. madde? Bu araştırma komisyonları belli bir konuda bilgi edinmek, bilgi sağlamak için kurulan komisyonlardır. İleriye dönük bir işlevleri anayasa maddesine göre olamaz. Şimdi bizim komisyon, biz meclis tek adrestir derken bir araştırma komisyonu kurulsun ve hükümetin getirdiği şey orada değerlendirilsin. Bizim aklımızda böyle bir şey yoktu. Bizim önerimiz bu sorun hükümeti aştığı için, toplumsal bir sorun olduğu için ve bütün toplumun bütün katmanlarının içinde katkısının olması gerektiği bir sorun olduğu için adres Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir dedik. Bunun için dört partinin içinde olacağı bir komisyon kurulsun dedik. Yani araştırma komisyonu hükümet tarafından işte meclisi de Bu işin içine soktuk gibi bir gösteriden ibaret. Yani ciddiye alınacak bir tarafı yok. Hükümet meclisi yaptığı işe ortak etmek istiyor. Şimdi siz diyorsunuz ki süreç. Süreç hakkında siz ne biliyorsunuz Sayın Nur Hanım? Yani bir Abdullah Öcalan'ın açıkladığı hususlar dışında bir takvim, yapılması gereken işler konusunda hükümet tarafından şöyle edeceğiz, böyle yapacağız şeklinde bir açıklama var mı? Bir tek yazılı bir belge var mı hükümetin bu konuda ne yapmak istediğine dair? Yok. Onun için yani hükümet bildiğini okumak için bir yandan işte meclisi kenardan bypass ederek kenardan işine sokmak istiyor, işin içine sokmak istiyor. Öbür yandan bir ay Türk kamuoyunu meşgul edecek bir akil insanlar gösterisi düzenlendi. O sırada diyorum bu pazarlıkların ince ayarları PKK ile devam edecek. Yani sonuç olarak bu iş kötü gidiyor, kötü götürülüyor, sağlıksız götürülüyor.
Evet, tekrar Ankara stüdyomuzda CHP Genel Başkan Yardımcılarından Sayın Faruk Loğoğlu'ya dönüyoruz. Bir küçük not aktaralım. Akil İnsanlar heyetinin içinde yer alan 63 isimden biri olan Hürriyet yazarı ve akademisyen Hüseyin Yayman birazdan stüdyoda konuğumuz olacak. Saat 18'deki Başbakanla buluşmasından önce genel bir değerlendirmeyi de kendisiyle yapma imkanına kavuşacağız. Sayın Loğoğlu, genel çerçevede her şey gözler önünde diyor iktidar. Bundan sonrası için hayır biz sürecin dışında durmuyoruz tavrınızı çok net ortaya koydunuz. CHP'nin meclis içinde ya da partiler hattında önerdiği yeni bir birliktelik, yeni bir istişare, görüşme süreci var mıdır? Bundan sonraki adımınız ne olacak? Altını çizelim. Bugün saat 14'te Genel Başkan Sayın Kılıçdaroğlu Ankara'dan İstanbul'a gelirken defaatle sorular yöneltildi ama açıklama yapmadan İstanbul'a geldi. Burada da tabii ki bütün basın mensupları Sayın Genel Başkan'dan da bir açıklama bekleyecektir, almaya çalışacaktır. Ama öncelikle size soralım, yayınımızda konuğumuzsunuz. CHP'nin bundan sonraki adımı için ne bekliyor, ne beklemeli kamuoyu?
Şimdi kısa kısa belki birbirinden kopuk ama bir bütün teşkil eder anlamda bazı şeyler söylemek istiyorum. Birincisi bu araştırma komisyonu önerisi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu konuda da bir önerisi vardı. Yani Toplumsal Mutabakat Komisyonu, Akil İnsanlar Grubu önerimizden sonra bunun işte bazı siyasi partilerin görüşleri itibariyle mümkün olamayacağı anlaşıldığında bu sefer mecliste bir araştırma komisyonu önerisini biz yaptık. Yine Cumhuriyet Halk Partisi yaptı. Fakat aynı konuda ama usulüne uygun, amaca uygun bir dille bu öneriyi yaptık. Fakat bunu da sahiplenmediler. Şimdi sanıyorum hükümet belli bir sıkışıklık hissettiği için özellikle bu silahlı PKK'nın silahlı unsurlarının yurt dışına çekilmesi konusunda sıkıştığı için bir araştırma komisyonu öneriyor. Sanki araştırma komisyonu bu işte bulaştırılacak, bu işe bulaştırılacak ve bu çekilme konusunda bir görev üstlenecekmiş gibi bir esinti hissediyoruz. Oysa bir araştırma komisyonunun görevi bu olamaz. Şimdi Sayın Çelik'in sözlerine geleyim. Efendim, üniter devlet yapısı konusunda söz verilmiş bir şey yok, sınırlar konusunda bir şey yok, hiçbir konuda bir şey yok, verdiğimiz söz yok diye şey yapıyor, ifadelerde bulundu. Oysa Öcalan'ın Nevruz mesajını okuduğunuz zaman gerek Türkiye'nin üniter yapısı, gerek sınırları konusunda, gerek geleceği konusunda bölgenin Türkiye'nin bugünkü yapısıyla uyumlu olmayan birçok ifadeler var. Bunları tabii üstü kapalı bir şekilde ifade ediyor. Şimdi bu kadar yoğun bir görüşme sürecinde söz verilmiyorsa hangi konular görüşülüyor? Yani hükümetle PKK arasında aylardır, haftalardır en azından süren bu görüşmelerde bu endişe duyduğumuz konuların hiçbiri gündeme gelmiyor. Hangi konu gündeme geliyor? Onu bilmiyoruz.
Efendim mesela siz Sayın Atalay'la telefonla, çok özür diliyorum, çok kısa da bir olsa bir telefon teması gerçekleştirdiğini söylediniz.
Şeye gelince bu en son bugün,
Biliyoruz az önce içeriğini açıkladınız, bunu sormadınız ama bunu sormayı düşünüyor mu acaba CHP? Hani biz bunu istiyoruz. Tabii ki basın toplantıları ve basın aracılığıyla bu çağrıları defaatle dile getiriyor ana muhalefet ama böylesi bir daha önceki hukukunuz ve tanışıklığınızı ortaya koyduğunuz iktidar partisinin önemli kurmaylarından biriyle. Mesela bunu konuşmayı düşündünüz mü?
şimdi bunu konuşabilmek için karşımızdaki muhataplarımızın buna hazır olduğu, bu konuda samimi davranacaklarına da inanmamız lazım. Şimdi o noktada değiliz. Yani ben bunu cep kalem silip atmıyorum bu ihtimali. Çünkü bu ülkenin meselesi, toplumun meselesi. Biz aralık bir kapı var ise, açılacak bir pencere var ise biz oraya gideriz. Çünkü biz bu meselenin çözümünü istiyoruz. Ama diyoruz ki yani hükümetin de bu konuda daha samimi ve daha ilkeli davranması gerekir diyoruz. Ben bir noktaya daha temas etmek istiyorum. Bu damat Ferit hikayesi bugün gazetelere yansıdı. Sayın Çelik de bunu şiddetle reddetti. <laughs> Ben şunu sormak istiyorum. Yani AKP hükümeti, özellikle Dışişleri Bakanı bu kadar Osmanlıcılık yaparken, bu kadar Osmanlı hayranıyken birdenbire damat Ferit ortaya çıkınca hayır bunu külliyen reddediyoruz gibi. Orada da bir çelişkili durum hissediyoruz. Ama bu bir anekdot, yani bir o kadar önemli olan bir konu değil.
Efendim son bir cümleyle yorumlarınızı tamamlamanızı rica edebilir miyiz?
Başa dönersek,
Buyurun.
Cümlemiz şu: Cumhuriyet Halk Partisi şiddetin sona ermesi, terörün sona ermesi, Kürt meselesinin çözülmesi için her türlü çalışmayı yapmış, her türlü görüşünü hazırlamış, önerilerini yapmış. Bu çözümün adresinin Türkiye Büyük Millet Meclisi olduğunu, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne hizmet verecek bir akil insanlar grubunun oluşturulması gerektiğini, eğer bunları yapamaz isek yine amaca uygun mecliste bir araştırma komisyonunun var olan önerimizin hayata geçirilmesinin doğru olacağını düşünüyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi karşı değildir, yanlışlara karşıdır. Doğruların arkasında durmaya devam edeceğiz. Bunu halkımız anlayacaktır. Bundan benim en ufak bir şüphem yok. Çünkü bir süre sonra yapılan yanlışlar ve hataları herkes görecek. Sadece biz görmeyeceğiz, bütün halkımız görecek.
CHP Genel Başkan Yardımcısı Sayın Faruk Loğoğlu, çok teşekkürler. Sağ olun efendim günlüğe katıldığınız için.